Açmıyor. Hey Allah'ım, açmıyor. Turan. Baba.
Baba.
Baba. Baba.
Neye yaradı bu kafa? Neye yaradı? Aklım benim neye yaradı? Yüreğim benim neye yaradı ki? Ben hepinizi mutsuz ettim. Hepinizi, hepinizi. Ben hepinizi tek tek kaybettim. Tek kaybediyorum. Kendimi rezil ettim.
Baba deme öyle. Değil mi?
Tamam, tamam, tamam.
Çok isterdim ama babam evde, bu saatte çıkmama izin vermez. Daha önce haberim olsaydı. Ayarlayabilirsem. Ben de tam sana cevap yazıyordum.
Ne cevap? Geliyor musun? Alo. Neredesin?
Buradayım, düşünüyorum.
Sizin ev uzak mı?
Sayılmaz.
Okey, ben çıktım. Biletleri aldım.
Çıktın mı? Yalnız mısın? Baban izin verdi mi?
Boş ver. Sen sordun mu? Baban okey dedi mi?
Tamam, geliyorum.
Süper. Bir saat sonra Galatasaray'ın önünde. Ama sakın geç kalma. Biletler gider.
Tamam, bir saat sonra.
Tamam.
Şşt, selam, ne haber?
Vay Emine. Yüzünü gören cennetlik vallahi.
Öyle. Ne haber?
İyilik. Ne vereyim?
Viski.
İki buzlu.
Sek.
Bekir Bey, yapabileceğim bir şey var mı? Su getireyim mi?
İyiyim iyiyim ben. Sen işine bak.
İyi görünmüyorsunuz. Doktor falan.
Aptal aptal konuşma, hasta mıyım ben? İşine bak dedim sana.
Açmıyor mu?
Çok kötüyüm. Konuşacak halim yok.
Yok yani bu çevrede her yere baktım. Hiçbir yerde yok.
Polisi mi arasak, ne yapsak?
Ne diyeceğiz polis arayıp? Kazık kadar kızımız evi terk etti, söz geçiremedik mi diyeceğiz? Bir de ben çıkıp bakayım. Eğer gelirse ya da haber alırsanız beni arayın, olur mu?
Tamam baba, hadi inşallah.
Ben odama çıkıyorum. Peki kızım.
Kaçıncı farkında mısın?
İçmesi benden, sayması senden.
Önce hesabı öde. Sonraki benden olsun.
Sen bana içki ısmarlayacak adam.
Ne yapıyorsun? Sakin ol. Sakin.
Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor burada? Hanımefendi sakin olun.
Hanımefendi gidiyor, yardımcı olalım.
Tamam hanımefendi çıkıyoruz.
Dokunma bana.
Çıkıyoruz dedim. Buyurun, buyurun çıkıyoruz dedim. Çıkıyoruz dedim size.
Yürü.
Bırak be.
Yeter be. Kulübü de attın zaten yeterince. Al şunu.
Ne yapıyorsun ya?
Bakayım.
Bırak cüzdanımı.
Para da yok. Al. Ayılınca gelir hesabı öder. Bunu alırsın.
Kimliğimi ver ya.
Hesabı öder alırsın.
Kimliğimi versene be.
Gelmedin sandım.
Merhaba.
Merhaba. 15 dakika var. Hemen gidelim.
Olur.
Tamam.
Nereye gidiyorsunuz siz? Ha?
Ne oluyor?
İşte ben de onu soruyorum. Ne oluyor?
Konsere gidiyoruz biz.
Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Benimle geliyorsunuz. Hadi.
Ya sen ne karışıyorsun ya?
Ulan şimdi. Merve hadi yürü gidiyoruz.
Konsere gideceğiz biz. Ya hadi Merve.
Merve.
Gitsem ne olur ki baba?
Hadi yürüyün hadi.
Korkma, tamam mı? Onu bırakmadın diye geliyorum seninle. Bunu bil.
Sabahat.
Bütün gece evde miydin? Kadırga'da.
Evdeydim.
Niye diye sormayacağım.
Hadi anne, yatmıyor musun?
Sen yat kızım. Ben biraz daha yatarım.
İyi geceler o zaman.
Kanadımı süzmedim. Murat alıp doya doya. Sen de mi yalnızsın benim gibi güzelim?
Git işine be manyak.
Ya iki muhabbet edelim dedik. Ne kızıyorsun?
Hı, hı.
Kerem, kapı.
Ne kapısı ya?
Kapı çalınıyor.
Hı? Dur bekle Süreyya.
Timur.
Ne oldu?
Beyoğlu'ndan geliyoruz.
Beyoğlu mu?
Buluşmuşlar. Gizlice beraber konsere gideceklermiş.
Sen ne ara çıktın? Ben sana...
Görüşürüz sonra.
Benim kızım ilk defa bana söylemeden bir şey yaptı. Oğluna mukayyet ol. Kızımı da kendine benzetecek.
Ne demek oğluna mukayyet oluyor? Benim oğlum serseri mi?
Öyle demedim ama vaziyet ortada.
Nereye gittiniz Merveciğim?
Konsere.
Deniz mi çağırdı seni? Ama ben ona...
Size iyi geceler.